Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Amazon'da sıfırdan ürün ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sıfırdan ürün ekleme için ister e, kayıtlı olan ürünü isterseniz sıfırdan ekleyebilirsiniz tabii ki Amazon'a. Envanter açılır menüsünün yeni ürün ekle seçeneğini tıklıyorsunuz. Yeni ürün ekle seçeneğini tıklayarak envanterinize yeni bir liste kaydı oluşturabilir. Bakın, yeni bir ürün liste, yani envanter açılır menüsünden ürün ekle seçeneğini tıklayıp Amazon'da satılmayan bir ürün ekliyorum seçeneğini tıklıyorsunuz. Kategorileri vesaire kargo bilgilerini girdikten sonra tüm gerekli bilgileri ürünle ilgili doldurup değişiklikleri kaydet butonuna basarak Amazon'a sıfırdan ürün ekleme işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.